Merhaba. Bugün gezilecek yerler listemizin zirvesinde İstanbul'un ta kendisi var. Tarihi Yarımada, yani bugünkü adıyla Fatih ilçesi.
Evet, Fatih.
Burası sadece bir ilçe değil, kelimenin tam anlamıyla bir medeniyetler beşiği aslında.
Kesinlikle. İstanbul'un kalbi diyebiliriz rahatlıkla.
İstanbul'un ilk kurulup geliştiği yer, o meşhur Yedi Tepe'nin üzerine kurulu, bir yanında Haliç, diğer yanında Marmara Denizi.
Ve tabii o tarihi surlar.
Aynen, etrafı tarihi surlarla çevrili bu eşsiz coğrafyayı gelin birlikte daha yakından tanıyalım. Yani şehrin kalbi derken abartmıyoruz. Valilikten Büyükşehir Belediyesi'ne pek çok önemli idari kurum da hala burada bulunuyor.
Fatih'i anlamak gerçekten de İstanbul'u anlamakla eşdeğer. Şöyle düşünün, çok eskilere dayanan neredeyse 8500 yıllık bir yerleşim geçmişinden bahsediyoruz.
8500 yıl mı? İnanılmaz.
Evet, bu bölgedeki arkeolojik çalışmalarla, Marmara kazılarıyla falan daha da netleşti bu durum. Yani önce Roma İmparatorluğu'nun doğudaki önemli bir merkezi.
Hı hı.
Sonra 1000 yılı aşkın süre Bizans'a başkentlik yapıyor.
1000 yıl.
Ardından yaklaşık 470 yılda Osmanlı İmparatorluğu'na. Düşünün, böyle katman katman bir tarih. Bu yüzden attığınız her adımda farklı bir dönemin izine rastlamanız mümkün, adeta yaşayan bir tarih kitabı gibi.
O zaman zihnimizde ilk canlanan o dev yapılarla başlayalım mı? Ayasofya.
Ayasofya, tabii ki.
Milattan sonra 537'de kilise olarak tamamlandığında dünyayı sarsan bir mimari harikası. Sonra cami olmuş, müzeye dönüşmüş ve şimdi tekrar cami.
Bu dönüşümler bile başlı başına bölgenin o katmanlı tarihini, kimliğini özetliyor aslında.
Hemen yanı başında şehrin silüetine damgasını vuran Sultanahmet Camii, yani Mavi Cami duruyor.
Evet, o altı minaresi.
Göz alıcı İznik çinileri. Ama sadece bir ibadethane değil, içinde medresesi, hamamı, arastasıyla bir yaşam alanı olarak tasarlanmış büyük bir külliyenin merkezi.
Kesinlikle bir külliye mantığı var orada, yaşamın merkezi gibi.
Ve tabii Boğaz'a hakim tepede Topkapı Sarayı. Yüzyıllarca bir imparatorluğun yönetildiği, padişahların yaşadığı.
İnanılmaz hikayeler biriktirmiş devasa bir kompleks, evet.
Aynen.
Ama bu üç anıtsal yapı aslında birbirinden kopuk değil.
Hepsi bir arada tarihi yarımadanın çekirdeğini oluşturan bir bütünün parçaları.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Şöyle, mesela bugün Sultanahmet Meydanı dediğimiz yer, orası Bizans'ın sosyal ve sportif hayatının merkeziydi, Hipodrom.
Ha evet, hipodrom, oradaki dikili taş falan.
Aynen. Mısır'dan getirilen dikili taş, Konstantin'in ördürdüğü örme sütun, Delphi'den getirilen yılanlı sütun gibi antik anıtlar hala o dönemin tanıkları olarak orada duruyor.
Hı hı.
Ya da Fatih Sultan Mehmet'in kendi adını taşıyan Fatih Camii ve Külliyesi. Fetihten önceki önemli bir Bizans kilisesi olan Havariyun'un yerine inşa edilmiş.
Aa, ilginç. Yani eski bir yapının üzerine.
Evet, bu da şehrin kimliğinin nasıl katman katman dönüştüğünü gösteren sembolik bir örnek. Şehri koruyan karasurları veya şehre su getiren görkemli Bozdoğan kemeri, yani Valans kemeri de bu tarihi dokunun ayrılmaz unsurları tabii ki.
Ama Fatih'i sadece bu büyük anıtlarla düşünmek eksik kalır, değil mi? O daracık sokaklara dalınca karşımıza neler çıkıyor?
Kesinlikle.
Dünyanın en eski ve büyük kapalı çarşılarından Kapalı Çarşı'nın o labirent koridorları, Mısır Çarşısı'nın o baharat kokulu canlı atmosferi.
İnsanı başka bir dünyaya götürüyor oralar.
Ya Mimar Sinan'ın eserleri, kalfalık eseri dediği Zarif Şehzade Camii
Çok zariftir gerçekten.
veya ustalık eseri İstanbul silüetinin hakimi Süleymaniye Camii ve Külliyesi. Her biri ayrı bir dünya.
Kesinlikle ve daha neler var? Mozaikleriyle büyüleyen Kariye Camii, eski Hora Manastırı, Fener Rum Patrikhanesi'nin o tarihi atmosferi, Balat'taki tamamen demirden yapılmış ilginç Sveti Stefan Kilisesi, Demir Kilise yani.
Demir Kilise, evet, çok enteresan bir yapı.
Ya da yerin altındaki o büyüleyici dünya, Yerebatan Sarnıcı. Bunlar sadece birkaç örnek, say say bitmez.
Doğru.
Fatih, sadece geçmişin izlerini taşıyan bir müze alanı değil, aynı zamanda capcanlı, nefes alan bir yer. Farklı yaşam tarzlarını barındıran mahalleleri var içinde.
Mesela?
Mesela daha geleneksel dokusuyla bilinen Çarşamba, renkli cumbalı evleriyle Fener ve Balat, kendine özgü atmosferiyle Kumkapı'nın meyhaneleri.
Evet, o çeşitlilik çok belirgin.
Bu çeşitlilik, bölgenin tarih boyunca farklı kültürleri nasıl bir arada yaşattığının en güzel kanıtı aslında. Ayrıca İstanbul Üniversitesi gibi köklü kurumlar, önemli ulaşım ağlarının kesişim noktaları olan Yenikapı ve Sirkeci de bu canlılığın bir parçası.
Peki tüm bu bilgiler, bu anlattıklarınız dinleyicilerimiz için ne ifade ediyor? Fatih'i gezerken aslında neye dokunmuş oluyorlar?
Şöyle düşünmek lazım belki de. Fatih'i gezerken aslında sadece taş ve duvardan binalara değil, binlerce yıla yayılan bir tarihe, farklı medeniyetlerin üst üste bindiği katmanlara dokunuyorsunuz.
Her köşenin, her çeşmenin, her sokağın fısıldayacak bir hikayesi var sanki.
Çok güzel ifade ettiniz. Katman katman tarih.
Evet, yani Fatih, tarihin sürekli yeniden yazıldığı, yapıların anlamlarının ve işlevlerinin dönüştüğü bir sahne olmuş hep. Kiliseler camilere, manastırlar müzelere, antik hipodrom meydan olmuş, saraylar halka açılmış. Eski surların dibinden modern hayat akıp gidiyor. Belki de Fatih'in bu sürekli değişen, dönüşen ama köklerini hep koruyan o katmanlı yapısı İstanbul'un tam da kendisini, o dinamik ruhunu yansıtıyor.
Çok doğru. Peki, gelecek ne getirecek acaba?
İşte o da merak konusu. İnsan merak ediyor, acaba gelecek buraya hangi yeni katmanları ekleyecek? Bu tarihi dokuyla nasıl bütünleşecek?
Gerçekten düşündürücü. Böylece bir gezginden yorum saatinin daha sonunda geldik. Yeni yerlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.